Cihan yirmi yedi Süper Tank. Hedef nedir kardeşim?
Hedef az hak vererek sonunu getirmek.
Rekor.
Rekor alacağız, evet.
Birazcık ses olsaydı iyiydi.
Bunun sesini açmayı bilmiyorum ya. Kısa sürede bitirmeye çalışacağım. Biraz seri oynayacağım. İzleyen arkadaşlar sıkılmasın diye.
Bitmeme ihtimali de var.
Bitmeme ihtimali tabii, o da var.
Beklentiyi yüksek tutmayalım. Dünkü Hagar gibi.
Evet.
Ulan kafayı çözüyorum.
Biliyordu kafayı biliyor musun? Buraya, seni kadar çıkarmayacağım oğlum.
Ee,
Senin kadar çıkarmayacağım. Senin kadar çıkarmayacağım.
sen oyunu bitiremeyeceksin baba.
Murat'a Murat'a seslensene ya.
Ben bakıyorum baba, sen o bitiremez.
Murat'a seslensene ya.
Murat.
Murat. Çok azıcık bir ses açsana. Çok azıcık. Cihan yirmi yediye kıyak geçelim. Usta oyuncu olduğu için.
Hakan abi. Baksana az daha kafayı
O oynar oynar sen devam et.
Abiler çakıyoruz sana bir tane. Abiler çakıyoruz sana bir tane. İyi herhalde.
İyi iyi. Çok iyi. Tamam yeter. Bu yeter. İyi. Sağ ol. Şu an ses duyuluyor işte onun.
Beş gol mü herhalde?
Allah Allah.
Sesimiz de var.
Bundan beklemiyordum ha.
Bahanemiz de yok.
Hatta hatta dört yüz lira.
Yeterli abi, bu ses güzel.
Ses de geldi abi.
Abi çok iyi. Motivasyon önemli.
Ortak önemli abi, ortak. Batakta ve ilerlemeli oyunlarda ortağın sağlam olacak abi.
Ortak dediğin kaval yirmi yedi gibi olacak.
Sen ortağına güveneceksin abi.
<laughs> Kaval yirmi yedi.
Güveneceksin.
Ünlü Hagarcı Serdar'ı bekliyoruz.
O şimdi büyük bir hırsla geliyor abi.
Belki evde de antrenman yapmıştır abi. Onun evde de var ya. Bütün puanları kaçırma abi.
Balkondaki alçıpanları falan yumruklamıştır o şimdi.
Şunu alayım.
<laughs>
Sağ sol çalışmıştır.
Onları kıracağını erken bitiriyorsun. Zaten aynı puanı alıyorsun değil mi?
Aynen öyle.
Dikkat.
Ooo Subayım hoş geldin.
Ulan senden bahsediyorduk ha.
Ne alakası var? Adam buradan geldi abi.
Vay.
Ortağın iyi olacak dedim. O da dedi ki Kabal yirmi yedi gibi olacak.
Toprağım hoş geldin.
Abi şu anda oyun çok iddialı.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Lütfen sessiz olalım.
beş saniye önce senden bahsettik.
Bu eski oyunlardan.
Kaç kere öldü?
Abi o adam amatör değil, ölmez öyle hemen.
Evet Kabal yirmi yedi sence ne olur kardeşim?
Vallahi şu an bakacağız size. Puan konuşuyor abi.
O zaman sen sus.
Kimin e, hangi sınıfta olduğunu puan gösteriyor.
Rekor mu yoksa?
Rekor abi. Puan rekoru.
Rekor. Ha.
Bu arada en çok puan yapanlar yoruma abi. Bakalım yapmışlarsa nasıl yapmışlar. Bildikleri taktik verse.
Dur lan. Ben seri oynamaya çalışıyorum.
<laughs>
Hocam hoş geldin. Hocam hoş geldin.
Ali bir tek Bilal soruyordu seni ha.
Rekor kaç yapmıştın en son?
Aleykümselam, hoş geldin kardeşim.
Onu, onu bilmiyorum toprağım ya.
Kemik suyu çorbası içmeye gidelim kardeşim.
üç milyon diye mi biliyorum ben, yanlış olmaz.
Ya.
üç milyon yok, altı yedi milyon kadar oluyor.
Giderim ha ama intikam için giderim.
Gidelim ha.
Ciddi mi?
İntikam soğuk soğuk içilen bir çorbadır abi.
Tamam.
<laughs>
Getirin lan çayı diyeceğiz.
Arkadan sana seslendim de.
Nerede?
Kapıdan girerken.
Vallahi fark etmedim.
Senden önce girebilmek için şuradan atladım ben.
Hakkını helal et vallahi görmedim.
Aa, sıra falan da yok, ne oluyor lan?
<laughs>
Kapı gelmeden hemen gireyim.
Kolay gelsin.
Eyvallah Bilal'cim hoş geldin.
P ikiyi komple değiştirdik kökten. Kökten.
Neyi?
P ikiyi kökten değiştirdik.
Ha.
Sıfır kolta.
Ben bugün kol getiriyordum. Geri nalet olsun.
Niye gerek yok?
Şey vardı, o Saman'ın çakması var bende bir, bir takım.
Yok yok P iki şu an iyi.
Ama tekeni yaptılar.
Tekkeni tekken oynamayacaksın abi. Tekkeni tekken oynamayacaksın.
Tek elle mi oynayacağım?
Bir dakika abi. Şu anda konsantre abi. Hak verilebilecek yerler burası.
Yok ya, burada hak vermez toprağım.
Buradan verilmez.
Bu da aydın hak verir abi.
Abi Sultanahmet manzarasına böyle falan dalarsa her şey olabilir.
Oyun bir tık hızlı hızlı sanki. Level yüksek mi?
Level yüksek tabii.
altıda.
Zaten level yüksek olmazsa sıkar ya.
Ha.
Böyle daha iyi oluyor.
Senin bir, bir tane oyun oynuyorsun, çok oynuyorsun oyunu. Nerede, nerede oynuyorsun biliyor musun? Benim oyun var ya. Oyun yok ya.
Burada bir hak var.
Hakan gidiyor. Hakan gidiyor.
Kiraz çok severim.
Hak çok severim.
Bir de şu üstte puan var da onu aşağı inmeden vurması lazım.
Evet.
Ha yukarıdayken mi?
Ha.
Süreyi çabuk bitirdiysen aynı hesaba geliyor zaten.
Bunların çarptığı şey
Ya.
çok fazla bak şimdi vuracak ya ona girecek.
beş bin mi? Ha doğru, üç bin iki yüz yani.
Bak beş bin yapıyor. Aha. Rekorda hep onu yapıyordu. Burası sıkıntı.
Burası zor.
İstanbul'un en zor yeri bu.
<laughs> İşte. Saat iyi geldi abi.
Oh güzel.
Bir saat daha.
Siktir. Saati görmüyorum şu an.
Yapışalım ya, sene yarım kalmıştı değil mi?
Yapma.
Kendini sıkıştırıyordum ha.
Ortaya gelmiş abi.
Evet.
Ya dönsene. Bir daha enerji al. Nereye tutmadın?
Hadi.
Puan var şu an.
Hadi ya. İkidir yetişmiyor.
Bunda bir puan rekoru bir de saniye tutup çabuk bitirme rekoru yapıyorlar.
Aynen.
Evet.
Ankara mesela on yedi dakikada bitiriyorlar.
Baskı yapıyorum adam.
Bir işime geldi.
Level de önemli abi.
Asıl şey zor tarafı o.
Telefon geldi ya, ben gidiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz, ben kaçtım. Bilal görüşürüz, ben gidiyorum. Telefon geldi de.
Ya kimden telefon geldi ya?
Bana ya.
Çok popüler bir insan. Aa, müthiş ya.
Aydın tamam, kimse umursamıyor, gidebilirsin.
Yok biz ya, ya anlamadın.
Vallahi seni burada çok takan yoktur ya.
Anlamadın sen ama.
Panter gibi uçuyorlar. Panter gibi.
Yok bir şey yapacaksın, ben anlamadım ama. Yok anlamadım değil.
Heh, işte sen anlamadığın için.
Ne
Hemen
Dikkat dağıtıyor, dikkat.
yani işin şeyi ne?
hemen zıplama hemen.
Tamam işin gerçeği ne?
Elmasları, elmasları almadım.
Puana oynuyoruz da işte puana girdik.
Yaptılar. Bak böyle geçen
Yok daha yeni.
Gerçi kaybetsem de Cihan istemez ya.
O kim abi?
Şey,
Çayların parasını öde dedik, adam dedi yok dedi, param yok.
hayata dair ne sikim varsa var ya.
Hı.
Kıt kanaat geçiniyorum dedi.
Dünkü oyun ne oldu?
Çin çin yaptık.
Yazmadım. Ha?
iki sıfır yaptılar ya.
Çin çin yaptık. Çin çin.
O ne?
Yani rant vermeden.
Oo, iki sıfır.
İyi yırttın ha.
Senin gibi S F C çin çini mi soruyor ne olduğunu?
Ha, hak vermiyor sana. Hak verdim abi. Ha?
Dondurmam gidiyor.
Yetişti.
Tuttum yine.
Ha. Telefon geldi, gelmene gerek yok dedi.
Tamam artık öğrendim. Bundan sonra şey yapmam.
Aydın rekor senin mi?
Yok, çok rekor bir şey yok ya.
Kaçta, kaçta öldün?
Çok fazla gidemedim.
otuz iki otuz üçte öldü ya.
otuz üçte mi öldün?
Gidemedim buraya. Adamlar arkada oturmuş dedikodumu yaptılar, o yüzden yenildim.
Lan ne kadar hızlı lan bu?
Hakan diyor ki ulan diyor, aa diyor, on puanın peşine koşuyor. Sen oradan diyorsun ha bak şimdi iki hak verir.
Abi vermeseydin hakları, neye verdin? Biz mi hak verdik?
Kurabiye.
Canım çekti. Ondan sonra ben de oynayacağım.
Oyna oyna.
Sen de o kapı işte. Sen üç üç şey oynarsın, hemen S F'yi özlersin.
otuza kadar gitsem yeter.
Sen sıra burası oyna, çok iyi oynuyorsun.
Nereden aldın? Orada aldım ama alıyordum ha. Tam yapsaydı
Tamam. Cihan şimdi en az ikinciliği garantiledi.
Gönderişi de yaptım. Zor, kolay olanı yapamadım.
Sen de üçüncülüğü garantiledin.
Garanti başkan. İlk defa bu kadar erken oldu.
Güzel oldu ama değil mi?
Hak çıkacak yerde bile çıkmadı ha. İki tane hak yeri vardı, hatırlıyor musun?
Çıkmadı evet.
Nereden aldın ya?
Bir de bak, bak. Cihan'a iki yerde de hak çıktı.
Beş binsin
İyi puanmış be.
Yani beş binsin işte dördü
Bir tanesi otuz altı bindi. O hangisi?
otuz altı bin.
Büyük pasta mıydı?
Onu bilmiyorum. He bir otuz iki bin falan var, doğru.
Ha Piko, Piko nerede?
Şu bazen bir çıkıyor kendi kendine.
Messenger'da mesaj atıyor bana, diyor ki selamünaleyküm diyor. Telefonu yazar mısın falan diyor.
Küçük değil mi?
He.
Çok hızlanıyor
Dedim gene numaramı mı sildin?
Ondan korkuyor, şu çıkar
Yazdım gene de.
Şeyini ben yapıyorum.
Ya ben de bir tek sana dedim ki diyor, selamünaleyküm. Numaranı yazsana diye demedim. Ulan dedim, görünmüyor ha işte ekran görüntüsü attım. Çıkardım attım.
Oo.
Eyvallah Dursun'um. Hoş geldin.
Ünlü Akarcı, ne haber?
Yazdığını bilmez
Hoş geldin eski ortak. Eski ortağım.
Yapalım tabii.
Abi bugün çok çekim teklifi var. En iyileri seçeceğim ben.
Tamam.
Şeyde en iyi Ali Agar'da. O, oyla Figo'yu çekeceğim abi. Oo, Ali geldi abi.
Ali'ye baksana nereye geldi?
Vay şimdi Cihan'ı
Hakan'la iddialaştım bize. Abi Penk'te en iyi Cihan. Cihan'ı çekmeyeceğiz de kimi çekeceğiz? Hakan da iyi oynuyor gerçi.
Ben de hak vermedim.
Aa! Değdi lan.
Niye çok az?
Ya zamanında
Yani.
Ulan elma şişti bir de. Çakala bak ya.
Ben otuz iki bin muydu?
Ha.
Yani.
Burada bir de hak daha verebilir.
Şurada bile hak verirdi vallahi ha. Şurada bile vermedi ha.
Al gidecektim.
Bak görüyor musun?
Yani.
Önce vermeyene sonra veriyor.
Büyüklerler zaten.
Bugün pazara gidiyor. Yok, zarar vermedi. Hastaydı. Şimdi kendi yaptı.
Allah Allah. Kendi işini yapıyor. Aha. Aha.
Burada bile uçak verdim ya.
Aha. O işi almayacaksın aslanım. Ya niye alıyorsun?
Sen niye sorup
Niye? Eyvah ya.
Korumanın yerini bilmek işi bitirdi.
Bunun altında hemen iki oradan
Ha? İki tane dipte koruma var. Onların yerini bildi yani. Bravo.
Karı taktiklerini yapalım orada ama karı taktiğini.
Çelik yeleği giyiyor.
Şu an sen de oynarken burada donmuştu oyun, hatırlıyor musun?
He?
Donmuştu oyun burada, hatırlıyor musun?
Do he.
Ee, çok nadir olan bir şey o ya.
Aynen. Aynen öyle. Ha.
Bak şimdi puanlara bak.
Biliyor musun? Evet. Bunları zaten diğer türlü patlatamıyoruz.
Buna bir kere sıkman gerek, yoksa gidiyor yiyor orada.
Ha yedi gitti.
Bazen yiyor evet.
Bir kere bir kere bile yemedim.
Görüyor musun? Ya.
Çünkü çift de e, şeye en sert adamlar alıyor. Yani hiçbir şey yapamıyor.
Bak görüyorum, görüyorum, dönüyorum, vallahi dönüyorum bak, yemin ediyorum. Vallahi dönüyorum bak. Bak görüyor musun Hakan abi? Vallahi yumruk atıyorum bak, yemin ediyorum.
Abi akla bakıyorsun.
Yemin ediyorum bak, bak. Allah şahidim olsun bak. Bak, görüyorsun değil mi Hakan abi? Vallahi yumruk atıyorum.
Yine gitmedi. Arka orada dayağı bak. Sana söyleyeyim.
İnşallah yedi dakika bir bölümde veririz.
Ne diyorsun be?
Görüyor musun?
Hadi lan.
Görüyor musun? Yumruk atıyorum bak, yumruk. Kendin görüyorsun.
Adam sana araba bakıyor.
Çok da hızlı davranmazsan.
Ya alayım beş jetonumu. Bak Mehmet abi senin yediler ben sonunu getiririm.
Hak ettin kardeşim. Ben de beş jetonumu alayım.
Hemen ver, hemen hemen veriyorum abi.
Al ben alayım. Hile yok, ben hileyi sevmem.
Oo yedi olmuş lan.
Hak vermedi.
Bu adam hak vermeden senin puanını geçecek.
Burada şey e, korumaya almadan geçti.
Yeni yalan çıkarmadı, gördün mü?
Hakan'dan beş yüz tane alalım.
Aleykümselam.
Rekor mu geliyor?
Abi rekor. Uğraşıyoruz.
Bazen YouTube'da görüyorum sizi.
Abi bu kadar konsantre herkes daha önce görmemiştim ya.
Değil mi?
sekiz olmuş.
sekiz olmuş. Vay anasını.
Verebilirim.
Yapıyor musun? Yapabiliyor musun Hakan abi?
Ben on yaptım ya.
Ananı sikeyim ya. İkisi birden şöyle makas yaptı ya.
Nazar boncuğu olsun.
Aynen öyle.
Şurada sekiz hafta bitiren
Şimdi sen bir hak verdin, Aydın umutlandı bak o puanı geçemezsin diye.
Yok <laughs> sen de bokunu çıkarma.
O değil. Bir hak daha vereyim, iki hak.
Hemen Aydın böyle gözler açıldı. Tamam dedi. Otuzu da geçemez bu dedi.
Bokunu çıkar. Tamam şurada bir hak verdim bak. Ateşim öbür öbür ateşe denk geldi.
Sen puana gittin.
Ya puana ne kadar verirsen hak, al, hak vermesi gereken yerlerde hak vermedi.
Aha kötü bir şey aldım.
Ya şeyi ver, koruma verir.
Yok, sıkıntı yok. Aşağıdaki geliyor.
Buradan sonrakini normalde hak verir de. Ama bak şimdikinde. Normalde verir de.
Ama çoğu zaman vermediği de olabiliyor ya.
Oluyor olmuyor değil ama.
Bak verdi.
Ha ver.
Neyse alıp öldü.
Altıda mı öldü yoksa?
Aldı.
Bir tane saat verseydi.
Aldı da öldü.
Bir daha verin.
Daha yok.
Usta oyuncuya bir daha verin.
Bir daha çıkmaz.
Ya babanı ya hiçbir şey vermedi ya.
Alırım
İnşallah bütün hakları verir.
<laughs>
Geçen de otuz jeton borcum verdi. Sen de onları ver.
Hakan abi hile etme, hile etme Hakan abi.
Yan yan. Yürü git. Geçen de bitiremedin oyunu.
Ben Mehmet abi tanırım. Ben Mehmet abi. Mehmet abi. Ben beş yüz alırım.
Hay senin babanı ya. Lan bu nedir ya?
Lan onu niye aldın?
Zaten köşeye sıkıştırıyor ya.
Bak Aydın sevinmeye başladı ha.
<laughs>
Aydın seviniyor şu an.
Lan neyine seveyim zaten şurada her türlü geçer yani.
He.
Şurada dört hakta verse, beş hakta
Ay senin babanı ya.
Bir tane.
verse geçer.
Lan bu nedir ya?
Üç hak verdim, bir koruma çıktı ya.
Vallahi billahi ya.
Can moral bozma. Sakin.
Kötü gözler var.
Aydın ne biçim totem yapıyorsan.
Ha, Aydın için şu an havai fişekler atıyorlar.
İki kelimeden oluşuyor. Birincisini söylüyorum.
Ha.
Alma alma.
Şerefsiz ya. Üç hak verdik değil mi? İyi.
Senin öldüğün yer.
Şimdi Cihan'da bir hak verir.
Vermez. Köşeye gidecek şimdi. Ha, aynen.
İki de koruması yoksa hepsi gidiyor. Aa bak bunu ver, almasaydı verir.
Ya başta yap kardeşim, başta lazım bana ya. Koyacağım. Hak ettim. Ben ne yapıyorum ya? Ben zıplamayla ilgili bir şey yaptım mı?
Üç dört yüz.
Ama sen bütün hakları verdin. Bak onda dört tane hakkı var. Sen o hak verdikçe oynadın. O oynamadı. yüz elli bin kaldı Aydın.
Bak ya zıplıyor ya. Allah Allah. Hayır öylesine zıplıyor.
Koruma çıktı.
Aydın ben oynamayayım. Gerek var mı? Oynayayım mı?
Kötü gideceğim niye?
Ya gofreti peşinden al, boşuna uğraştırma beni.
Ne gofreti? Hangi gofret?
Oyunun gofreti.
Nerede? Kim?
Van vanilyalı olsun benim.
Kim diyor?
Benimki vanilyalı olsun.
Sen öyle bir şey duydun mu? Şahit var mı?
Herkes şahit abi.
seksen bin mi verdi o? altmış bin.
Göster bana yirmi beş tane şahit.
En sonda bir tane sağdan puan düşüyor. O yüz bin mi veriyordu? bir milyon mu?
Son bölümde mi? Bayağı bir puan veriyor. Doğru.
En yüksek
yakın veriyor.
Şunları yiyorlar değil mi?
Doydu bu, yemiyor bak.
Onu bunun içine atacaksın işte.
Doydu ya.
Ha yenisi mi geldi?
Kardeşim puana bak.
Of.
Ana.
Burası çok gıcık bir bölümmüş.
Ha buradan verdi ya.
Çok pis yer yani.
Puanı geçti zaten de burada öldü yani bir kere.
Nasıl öldü?
Görürsün.
Daha ölmez ki.
Gel gel sen gel. Senin yerine gel. Gel. Aynen.
yüz bin verdi lan.
Ya.
Aha. Aha. Evet, büyük kapışma.
Rekor gitti.
Rekor zaten gitti de balık ya.
Rekor aldı.
Acemi şansı.
Malatya'ya karşı.
Ma- Malatya'ya karşı neresi? Şey mi? Zonguldak mı? <laughs> Muğla, Muğla tamam pardon. Pardon.
Arkadaşlar konsantre olun, sana cevap vermiyorum.
Ama en azından deniz kenarı onu tutuyor.
Cevap vermiyorum.
Daha kalkmıyor da diyebiliriz abi.
Cevabımı oyunda veririm.
Yumruğu vurunca
Bir saniye. Burada da bir yer var.
Alabilirsen var.
Yok bu işi götürüyor oğlum. Tamamen diğer oyunlardaki tecrübem hani. Kendim ağız hareket
Çok hızlı ya bu.
Aynen. Leveli yüksek.
Abi abi. Ben niye yapamıyorum? Seni yapamıyorum. O Bora var ya, Bora başı takım yani.
Niye geldi?
Görünmüyor mu ya? Sen şimdi buna basit diyebilir misin?
En üstü abla.
Sen atla.
Burada bir yere iniyorum oğlum.
He?
Gerçekten adamın sende Beden
Geri girdi ya.
Sınırlı da sınırlı da olsa.
beden yapıyor. Beden yani.
Her an çıkabilir o.
Sınırlı da olsa bir
Lan çıksana.
Hemen azalır.
Bir saniyeyle gitti.
Çıkmadı ya.
Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum.
Yeniliyorsun abi.
Oyun oyun yapma.
Yok hemen.
Tamam burada beş atayım.
Burada nasıl atlayacaksın lan? İmkansız neredeyse.
beş at.
Geliyor gelmekte olan.
Korumayı bozmadığı zaman ekstra puan veriyordur herhalde.
Hı hı, tabii.
Değil mi? En sakat yerlerden biri.
En zor yer belki de diyebiliriz abi.
Ondan sonra daha hani bu kadar şey var ya. Daha kötü.
Ben niye sonuncusunu yemedim lan? He? Biliyorsun yani.
Son.
Lan gitti lan. Gitti vallahi gitti. Gitti vallahi.
Koruma verir.
Belki kurtarır onu. Tuşlara da basıyor. Tamam.
Bir şey vermedi.
Şu fena puan veriyor.
Eyvah.
Saatler nerede?
Hadi lan.
Nerede saat?
Şuraya bak ya.
Yukarıda kaldı saatler.
Ay sikeyim seni.
Hep bomba veriyor ya vere vere. Yine saat yanlış yerde.
Düşer diye aldım. Hiçbir şey vermiyor.
Ya bombayı şu tam ikisi ortadayken alacağım. Bazen.
Şurada mı?
He.
İşte.
Tam şu iki burada.
O zaman da seni sıkıştırıyor. Düşmeden hemen ölüyorsun.
Şu kenarlara saat düşme olasılığı yüksek oluyor.
Önce sağdan vuracaksın aslında.
Yani. Çelme taksan yemezdi.
Ya şu an bir şey vermesi lazım da vermiyor işte.
Evet.
Ya yine dinamit koydu.
Ya arkadaş be.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Aleykümselam İlker, hoş geldin.
Selam, hoş geldin.
Sağ ol.
Ne haber?
İyiyim abi.
Nasılsın, ne var ne yok?
Ne haber abi?
Eyvallah, sağ ol. Hoş geldin.
Ne haber kardeşim?
Hoş geldin İlker.
Sağ ol.
Korumalar.
Nasıl gidiyor?
İyi, senin koçluğuna maçı baktım biraz yemişim. <laughs> Meşhur olmuşsun abi beş tane.
Ha, yayınlamışlar mı?
Ay be.
Herkes seni konuşuyor. Bütün altı yüzler falan.
Bana dedi ki buraları değiştirelim dedi.
Allah Allah.
Herifin diyorlar kendi sağ solu belli olmuyor diyorlar.
Hiç düşünmedim.
Çok sürpriz, çok güzel yorumlar var.
Biliyor musun? Nelerden nerede düşündüm?
Bakarsın.
Ha.
Yani onu bayağı
Başkan ne haber?
İyi İlker, hoş geldin hacı.
İyi yırttın ha.
Eyvallah.
Vallahi iyi yırttın.
Bir hak daha verir abi.
Çok güzel yorumlar var.
beş dört yedin değil mi maçı?
Ha.
beş dört
Bulursan göstereceğim abi.
Hak'tan ziyade bu daha iyi.
Bu, bu herif bu kendi herkesi yenmeye aday diyorlar yani. Hareketleri asla tahmin edilmiyor.
Ha, oynuyor mu oynamıyor mu?
Çok güzel yorumlar var.
Şeyde o e, Ban Banger Geçkin'de beş üç yenmiştim koğuşunu.
Belki beni geçemeyecek. Peki. üç milyon dört yüz iki bin.
Eski maçında.
Onu hiç fazla yayınlamamışlar. Tek bir tanesi de yayınlamış.
Görmemişlerdir ya.
Ha.
Yok, buradan geliyor.
Kapalı oynasan yayınlardı. Neyse önemli değil.
Belki de.
Fena.
Ya senin babanı ya. Lan bir şey vermez mi ya? Lan hiçbir şey vermedi be.
Oyun bitiremedim ama.